Evet arkadaşlar, bugün sizlerle hafta sonu kahvaltıları için sıcacık pankekler yapacağız. Bunun için malzemelerimiz 1,5 su bardağı un, 1 su bardağı süt, kabartma tozu 1 paket, 1 paket vanilya, 2 yemek kaşığı toz şeker ve 2 yumurtamız var. Yumurtamız ve toz şekeri çırparak başlıyoruz. Bunun için şekeri biraz eritmemiz gerekiyor. Şekerimiz eridi. Şimdi diğer malzemelerimizi ekliyoruz. Homojen bir hale geldiğinde dökmeye başlıyoruz. Kıvamı bu şekilde. Eğer bundan biraz daha sıvı olursa pankeklerimiz yayacaktır. Pankeklerimiz için malzememiz hazır. Artık pişirmeye başlayabiliriz. Tavamızı biraz yağladık. Fazla yağı peçeteyle alabiliriz. Bir kaşık yardımıyla pankeklerimizi döküyoruz. Pankeklerimiz göz göz olduğunda değiştireceğim. Pankeklerimiz göz göz olmaya başladı. Artık göz göz olunca değiştirebiliriz. Pankeklerimiz çok güzel kabarıyor gördüğünüz gibi ve pişen pankeklerimizi alıyoruz. Pankeklerimiz hazır. Oldukça fazla çıkıyor. Bereketli. Biraz süsleyelim.
Yumuşacık, mis gibi kokan pankeklerimiz çocuklarımız için sağlıklı bir atıştırmalık. Gördüğünüz gibi pankeklerimiz yumuşacık, yumuşacık ve inanılmaz lezzetli. İzlediğiniz için teşekkür ederim.